Herkese merhaba. Tekrar yakupbaba nokta com'da sürekli tekrarlamamın sebebi e, keşfette düşüyoruz. Hani bu video nerede, niçin çekiliyor diye sürekli açıklamaları bu yüzden yapıyorum. E, sıkılmış olabilenler olabilir. Çünkü sürekli güncel video atmaya başladım. E, şimdi bugün kim var yanımda? Parti kafası Burak kardeşim vardı. Yerin nerede senin?
Maltepe Merkez abi.
Maltepe'de ve e, erkek olarak yani böyle bu işi koşturan bayan yok bugün. Bugün bir hanımefendi yanımızda yok. Bir erkeğin öyküsünü dinleyeceğiz. Yani nasıl yapıyor, neler yapıyor. E çünkü çok kardeşimiz var bize mesaj atan. Abi ben işte Hatay'dayım, nasıl yapacağım? Hakkari'deyim, nasıl yapacağım? Van'dayım, nasıl yapacağım? Karadeniz bölgesindeyim, nasıl başlayabilirim? Benim hanımım yok, işte e, eşim yok, sevgilim yok. Yalnızlık, yani bu Ali Baba'nın çıkarttığı var ya, yalnızlar gününü yaşıyorum. Şimdi kardeşimize soralım nasıl başlamış? Nasıl başladın Burak bu işe?
Ya ben öğrenciydim. Garsonluk falan yapmayı düşünüyordum. Sonra dedim ki ya Eminönü piyasasıyla tanıştım aslında. Buralara gezmeyi seviyorum. Sonra geldim buralara bir baktım ya buradan alıp satabilirim internetten. İnternet üzerinden.
Abi şu bandı bir dakika durdursana.
İnternet üzerinden satabilirim diye düşündüm. Sonra geldim işte buradaki esnaflarla tanıştım. Sonra işte buradan al sat al sat derken yani sermayem hiç yoktu. Cebimde on lira para vardı. Geliyordum on liralık ürün alıyordum, internete koyuyordum. on on beş yapıyordum. Öyle yirmi yirmi beş derken bu dükkan açma konumuna geldik ve Allah'a şükür iki senedir de dükkanımız işliyor.
Ce- ce- cebimizde on lira para vardı.
Aynen öyle.
Garsonluk yapmayı düşünüyorduk.
Evet.
Öyle dedik, Eminönü'ne gelelim. Bir cesaret, gerçekten bu ciddi bir cesaret.
Evet.
Hani ne kaybe...
Zaten ne kaybedebilirim dedim ki yani.
<laughs> Evet bakın, gerçekten yokluktan gelmiş olan insan. Ben de kendim öyleyim yani, ciddi anlamda diyorum. Bu videoları şu yüzden çekiyorum. Bir kişiye umut olsak yeter. Yani ben şuna inanıyorum. Bugün Burak'ı da ikna ettim yani dedim, Burak dedim böyle bir video tutuyor abi dedi, çekeriz, hiç sıkıntı yok. Ee, gerçekten bir insana umut olabilirsek bizim de sektörümüz genişliyor. Ee, herkes rızkını yer. Yani şu hayat hikayesine bakar mısın? Bence bir başarı öyküsü. on lira yok abi cebimde, garsonluk yapmayı düşünüyorum. Yok dedim, sonra ticarete atılacağım. Eminönü'ne geliyor. Şu an iki yıldır dükkan işletiyor ve gerçekten çok ciddi rakamlarda mallar satmaya satıyor. Geliyor her gün siparişini yaptırıyor. E Burak peki ne, nasıl bu cesaret? Yani nereden geliyor?
Yani abi benim <laughs> ya abi şöyle bir şey var şimdi.
Hayırdır abi sen? <laughs>
Kandan mı geliyor diyeyim bilmiyorum da tabii ki de. Ee, ben üniversite okurken dediğim gibi uluslararası ticaret lojistik, uluslararası ticaret lojistik okudum.
Ne okuduk abi? Bitirdik mi peki, bıraktık mı?
Bitirdim. Yok bitirdim abi.
Ben terkim, o bırakmış, şey bitir, bitirmiş o.
Yok.
<laughs>
Yok. Hatta bir firmada çalıştım. Sonra dedim ki ya dedim ben bu paraları zaten ticaret yaparak çalışıp kazanabilirim dedim. Sonra oradan istifa ettim. Dediğim gibi bu dükkanı açtık.
Dur dur, öyle istifa etme, arkadakiler işi bırakmasın.
Allah şükür. <laughs> Yok.
<laughs> Kameraman işi bıraktı çektikten sonra.
Hayır. <laughs> Lak diye kenara koydu. Öyle işte abi, e, istifamı ettim. Dükkanımızı açtık. Zaten Instagram hesabına devam ediyordum ben.
Aha.
Çalışırken de yine gelip Yakup Baba'ya geliyordum işte, bazı diğer esnaflara geliyordum Eminönü'ne.
Dediğim gibi oralardan alıp yine Instagram'a satıyordum.
Bizimle nasıl tanıştın abi? Bizi nasıl buldun? Yani neden sürekli peki biz?
Senin abi Şarkan'daki dükkanla.
Ben fark ediyorum sen hani bir de şöyle bir olay var.
Evet.
Burak'ın şu halini çok seviyorum. Gelmeden önce siparişlerini hazırlatıyor. Ve e, benim tahminimce, hani ben de böyle yapıyorum, örnek veriyorum. Çünkü e, şu şu yalan e, ya işte biz bazı firmalar var, her şeyi biz üretiyoruz. Öyle bir dünya yok. Her şeyi sen üretemezsin.
Yok ya.
Sen fason yaptırabilirsin.
Yetişemezsin abi.
Yani adama gidiyorum, abi işte ben üretiyorum. Abi ben yapıyorum. Makine bende. Abi bir hesap yapıyorum. Adamın dükkanında o mal yok. Trilyonluk makinaların bana şeyini veriyor. <laughs> Yani benim diyor.
Yok.
Burak gelmeden önce hazırlatıyor ürünlerini. Geliyor hemen on on beş dakika içinde işi çözüyor.
Aynen.
Tabii beni bir aramış. Cevap vermemişim.
<laughs>
Hakkını helal etsin. Yani çok özür diledik kendine.
Ya.
Buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Çok mütevazi bir insan. Abi niye böyle bir şey yapıyorsun? Neden önceden hazırlatıyorsun? Ya da e, zaman kazanmak için falan mı?
Abi vaktim tabii ki de herkesin vakti önemli. Yani şimdi dediğim gibi ben şimdi e, arkadaşıma emanet bıraktım dükkana.
Aha.
Öyle geldim yani. Hafta içi bugün yok. Çarşamba günü haftanın tam ortası.
Buyurun buyurun geçebilirsiniz.
Bütün yani siparişlerin hazırlanma teslim günü yani aslında bugün. Hafta tabii.
Hazırla, hazırlanma ve teslim. Peki abi ne, ne tavsiye?
Teslim günü çarşamba günü.
Ya mesela on lira bütçeyle şu an e, yanlış anlamazsın eğer. Ne kadar aylık bir para kazanabilirler? Hani mesela bir dükkanım var. Ortalama. Mesela şu pandemi, pandemi ondan önce onu bir dursun o para işimiz.
Evet. Evet.
Şu an pandemi girdi. İnsanlar bu işe yavaş yavaş girmeliler mi? Sezona yetişmeliler mi?
Abi tabii ki de kesinlikle girmeli.
Vazgeç. Ya düğünler devam ediyor değil mi?
Tabii düğünler ya abi evde atıyorum salonda yapmıyorsa millet evinde yapıyor sözünü nişanını demek istiyorum.
Ya nişanlar, kınalar.
Ne yapacak? Abi aç bir Instagram sayfası. Tamam mı? Koy ürünleri gel Yakup Baba'ya bütün ürünleri fotoğrafını çek izin verirsiniz herhalde.
Biz direkt fotoğraf da veriyoruz.
Ha? Direkt fotoğraf da veriyorsun bak.
Grubumuz da var. E ya şöyle diyeyim yani Burak kardeşim şimdi şöyle, biz burada olduğumuz için, samimi olduğumuz için gelin Yakup Baba'dan alın.
Dediğin gibi.
Ben her zaman diyorum sadece bizi olur tedarikçilik olarak görmeyin.
Tabii.
Bakın X firması, Y firması, Z firması da var. Biz e, bizden her ürünü tedarik edemezsiniz. Bazen fiyat uymayabiliyor. Bazen dediğim gibi biz farklı ürünler üretiyoruz, daha uygun oluyoruz. Bazı ürünlerde e, biz de piyasadan alıyoruz. Neden? Çünkü çok çeşit var abi. Yani bizim yaklaşık iki bin iki bin beş yüz çeşit ürün var.
Tabii.
E şimdi ben bu iki bin beş yüz çeşit ürünü üretiyorum dersem çok büyük yalan olur. Doğru mu abicim?
Ama abi senin çeşitlilik yani ben diğer taraflara bakıyorum da gerçekten senin çeşitliliğin diğer e, esnaflara, toptancılara göre çok çok üstündesin yani.
Peki ortam nasıl? Samimi mi? İlgilenme var mı?
Ortam samimi, çok güzel aynen.
Yani yoksa hani o şey hesap üç lira alırsan al hesabı oluyor mu burada?
Yok. Diyorum ki şu fiyat <laughs> diyorum ki ya işte atıyorum piyasası beş buçuk lira.
Abiye latte ısmarlayalım. Evet, cappuccino latte. <laughs>
Diyorum ki ya Resul diyorum, Yusuf diyorum. beş lira olur mu diyorum.
Abla.
Ya abi seni kırmayalım yapıyorlar yani. Ama tabii olmayacaksa da olmuyor diyorlar mesela. Ya fiyat açısından da çok uygunlar gerçekten Yakup Baba olarak.
Allah razı olsun. Yani o konuda
Ee, dediğim gibi fiyat açısından da şey e, ürün kalitesi açısından da gerçekten iyisin. İyi Cipsler on lira mı oldu?
cipsolar on lira oldu, aldın mı? Ee, <laughs> Cipsoyu elli gram altmış gram. O kampanyayı da buradan değineyim. Video altta.
Tamam.
E, on lira yaptım cipsoları. Bir olay oldu bu cipso olayı. E,
Cipsolar baya baya gayet uygun yani yalnız gerçekten.
<laughs> Cipsolar olay oldu. Burak peki biz şimdi beş maddede yeni başlayanlara ne diyebiliriz burada? Yeni başlayacak olan erkeklere.
Abi kendine güven.
Bir, kendimize güveniyoruz.
Yanına yanına başka birini arama gerçekten.
Ortak aramasın mı?
Ortak arama. Hiç gerek yok.
Or- Niye abi?
Tek başına halledersin abi.
Tek başına halledersin.
Tek, hayır şundan dolayı yani e, başlamak için birini arama ya da birinden ittirme bekleme demek istiyorum.
Zaten şöyle bir bizim bir hocamız vardı fakülteden.
Anladın mı? Ortakla başlayabilirsin.
Ben şuna inanıyorum. Bana diyordu ki eğer birinin ittirmesiyle iş yapacaksınız zaten o olayı anlamamışsınızdır.
Aynen abi.
Çünkü birileri sürekli sizi itmeyecek.
İstek yok demek.
Aynen. Ya o olayı kavrayıp odaklandığınız zaman diyor, ben bununla ilgili bir motivasyon videosu çekeceğim yakında. Ee, birini yani kendimize güveniyoruz ilk. Birini aramıyoruz.
Aynen öyle.
Bir motivasyon aramıyoruz. Kendi kendimize motivasyon, disiplin o zaman abi burada.
Tabii ki de disiplin abi.
Devreye giriyor. Peki abi yılmadan değil mi? Fotoğraf paylaşacak, beğenecek, yorum atacak, koşuşturacak, doğru mu?
Yılmadan. Her gün abi gerekirse üç tane fotoğraf paylaşacaksın.
Hı hı hı.
Gerekirse üç tane fotoğraf paylaşacaksın. O üç üç sıra sıra yapacaksın abi fotoğrafları. Tamam mı? Güzel, düzgün bir e, sayfa oluşturman lazım ki millet sana güvensin. Ve tabii ki de sen de müşterilerimizin yani güvenini boşa çıkarmayacaksın.
O zaman üçüncü madde diyoruz ki güzel bir sayfa, düzenli post paylaşımı.
Evet.
E, hashtagler ne demek abi?
Güven.
Hashtagleri eklesinler mi, koşuştur?
Abi hashtag eklesin abi kesinlikle nişan.
Hashtagleri bu düzenli sayfanızda unutmayın gerçekten.
Nişan söz hediyelikleri Yakup Baba, hashtag Burak Parti Kafası hashtag, yani bunları ekleyebilirsiniz tabii ki de.
<laughs> Ya burada ne oluyor? Mesela nikah şekeri hashtag'ine girdiğinizde bir sürü resim çıkıyor ya. Ve siz de orada öne çıkıyorsunuz. Ne oluyor? Bu sefer sayfanız keşfete düşmeye hak kazanıyor.
Aynen.
Abi e, dördüncü maddemiz ne peki sence?
Dördüncü maddemiz de abi.
Biz güveni kazandık.
Güveni kazandık.
Gittik birilerini aramadık. Kendimiz hemen başladık.
Evet.
Bir tane Instagram hesabı kurduk.
Evet.
Düzenli post paylaşmaya başladık. Sonra benim tahminimce, benim e, benim bildiğim abi ben söyleyeyim.
Sen söyle bakalım.
Benim en nacizane ben bu sorunu ilk bu işe ben çalı süpürgesiyle başladım. Annemin çalı süpürgesiyle gerçek iflas etmiştik. Çalı süpürgesi yani gerçekten iflas dediğim yani kafa kafaya gidiyordu bazı şeyler. O videoyu da atacağım. E çünkü umut oluyor bu videolar, izliyor herkes. E şu şekilde diyeceğim. Doğru tedarikçi.
Tabii.
Doğru tedarik. Abi şimdi arıyor. Mesela Burak geliyor. Şöyle göstereyim. Var mı abi? Var. Adam tamam diyor müşteriye, çünkü birçok bu e, nikah şekeri hediyelik eşyasında birçok sayfa böyle yapıyor. Dikkat edersiniz zaten fotoğraflarına. E, ne kadar abi? elli lira. O müşterisine diyor ki doksan lira. Ne zaman gelir diyor müşterisi. Diyor çarşamba günü göndeririz. Salı günü bana geliyor. Abi bu vardı. Nerede? Ayırdın mı? Ya ben onu sattım kardeşim. Ya da işte imalatçıdan çıkmadı. Bakın ben bu sorunu defalarca yaşadım.
Doğru.
Bu nikah şekeri, organizasyon ve hediyelik eşya yapacak insanlara, kişilere, buradan hanımlara, beylere şunu çok iyi bilin. Bu cuma günü söz verdiğiniz ürünü altın da olsa cumartesi götürdüğünüzde size ne diyorlar biliyor musunuz? Biz bunu almıyoruz.
Kusura bakmayın. Yani gerçekten hani şöyle diyeyim sana Burak. Hani ben bir hediyelik götürdüm. Adam aynen böyle dedi ki abi de kusura bakma yetişmemiş.
Tabii.
Aldı şöyle attı. Yani gerçekten haklıydı. Ben hak veriyorum. Çünkü niye? Benim suçum da yoktu. Kargo firması dedi ki yetişir, yetişmedi. Aynen gözümün önünde. Bak abi burada görüyorsun, bak çöpe atıyorum. Tak çöpe attı. Dördüncü madde o zaman abi doğru tedarikçiyi keselim. Bakın doğru tedarikçinin biz değiliz.
O piyasa araştırması yani.
Burak gibi geleceksin, evin önüne gireceksin, kafana uyan yerler, kişiler, maddeler.
Tabii.
Doğru mu Burak?
Tabii ki de.
Beşinciyi ne diyelim abi?
Samimiyet de çok önemli abi.
Beşinciyi bence güven ve samimiyet olarak kapatalım.
Güven aynen öyle.
Ne diyorsun?
Doğru, çok doğru.
Yani güveni sağladığınızda mesela örnek veriyorum, Burak bugün bana neden e, burada videoda konuşmaya e, istiyor? Neden konuşuyor? Abicim hoş geldin. Sıkıntı yok. E, videoda abi çıktın, sıkıntı olmaz değil mi? Paylaşacağım videoyu. Sorun yok. Yani Burak da buradan memnun kaldığı için, birilerinin e, ülkemizde bir yere gelmesi için, yani birilerinin bir şeyler yapabilmesi için, inanın sizlerde para var oldukça, sizlerde iş var oldukça benim ticaretim dönüyor, sizin ticaretiniz dönüyor. Biz birbirimize lazımız. Ben öyle inanıyorum. Doğru mu?
Kısır döngü abi hepsi.
Şimdi neye bağlayacağım bunu? Abim güven. Burak bana güvendi ki bu videoda abi gel çekelim ya, bir şey olmaz. Ee, birilerine ulaşacak bu video, inanıyorum. Sen öyle diyorsan öyledir dedi. Başladık videoyu çekmeye. Satışlarınızdaki güveni de şu şekilde anlatayım. Siz bunu cuma günü yetiştirdiğinizde adam sizden memnun kaldığında ya da hanımefendi sizden memnun kaldığında şu olay olacak. İlk işte nikah şekeri, organizasyon ya da bu tarzda benzer bir şey olursa direkt sizin isminiz geçecek. Sonra alternatifler aranacak. Eğer doğru bir iletişim kurabildiyseniz.
Tabii ki de. Ortakları tavsiye ettik yani.
Ya bence ilk etapta abi ben şunu da çok tavsiye ederim. Parayı bir kenara bırakın. Gerçekten ilk etapta çok para kazanmayın. on lira kazanın, yol paranızı kazanın, yemek paranızı kazanın. Daha sonra ya Cipso inancınız olsun, dokuz ya da dokuz buçuk liraya mal oluyor. Ama neden? Reklamda kullanıyoruz. Kişiler onun yanında başka ürünler alıyor bizden. Memnunlar abi. Yani her şey para kazanmak değil. Ben böyle düşünüyorum. Son diyebileceğim, e, buyurun geçebilirsiniz. E, son diyeceğim bir şey var mı? Hani e, finalde dedik ki doğru tedarikçi, güven sağlayacağız. E, kendimize güveneceğiz. Ortak aramayacağız. Bu işte genelde ortak e, tavsiye etmiyorum.
Samimi olacağız abi.
Çünkü ortakların çoğu iş e, para kazanmaya döndüğünde ayrılıyorlar.
Tabii.
Yani direkt ayrılıyorlar. Hatta ihanete bile dönüşebiliyor olaylar. Hani e, ondan dolayı.
Aynen öyle.
Yani Burak'ın gerçekten öyküsü çok güzel. Ben çok seviyorum. Abi cebimde on lira yok. Bir yerde çalışıyordum. Hatta garsonluk yapmayı düşünüyorum ki potansiyeli var. Maşallah var. Garsonlukta da ben inanıyorum. Ağzında laf yapıyor. Yani e, tip alsa yeter yani ona. Maaş içeride kalır. Ne diyor abi diyor, ben bu parayı zaten ticarette kazanabileceğimi düşünüyorum. Kendime güvendim. Ee, başlamış. Kardeşim iki yıldır dükkanı var. Kolay değil. Ciddi anlamda iki yıl dükkan işletmek, vergisi, stopajı, elemanı, gideri, bunlar ciddi anlamda gerçekten değil. Lütfen ürünlerinizi satarken şunları da hesaba katın. Sizin el emeklerinizin bir bedeli var. Sizin vaktinizin bir bedeli var.
Evet.
Bakın bizim şu on dakikamızı ben Burak'a trilyonlar ödesem geri getiremeyeceğim. Sizin bu izlediğiniz videoda on dakika boyunca izlediğinizden e, bir şey alamadıysanız biz trilyonlar döksek o dakikalarınızı geri veremeyeceğiz. Ha, bir de şu olaya değinmek istiyorum. Videolarda bir şey yakalayın ya, bir kelime. Ben şunu çok inanıyorum Burak.
Bir kelime, bir müzik, bir e, cümle, bir yer, bir sokak, ne bileyim, insanın hayatını değiştirebiliyor abi.
Çok önemli abi, evet abi. Tabii ki de.
Bu videonun da inanıyorum ki bir insan hayatında değişikliğe sebep olabileceğine. Çünkü bakın ben çok araştırdım. Böyle video çekenler yok. İşini anlatanlar yok. Hani ya gelin, yapın, gezin, çalışın. Sonuçta benim sektörüm genişliyor. E benim de işime geliyor abi. Adam Ağrı'da görüyor, bakıyor, örnek veriyorum, e, buraya gelemiyor. Adam diyor ki ya kardeşim ben burada bu işi yapmak istiyorum. Herkes talep var. Ne yapıyor? Bayilik istiyor benden. Yani benim daha çok işime geliyor mesela.
Evet.
Ya da Burak, e, nerede yerini unuttum Burak senin.
Maltepe'de.
Maltepe'de. Mesela adamın cumartesi nişanı var. Buraya gelemiyor. Maltepe'de bir aa videolarında görmüştüm. Maltepe'de Burak var.
Tabii.
Parti kafası. Tak yazıyor Instagram parti kafası. Ali Burak merhaba, orada mısın? Abi çok var ya, benim şu an birkaç müşterim var. Allah razı olsun diyor. Hani bizim gruptaydı. Bizim e, şey grubunda. E, bu e, şeyleri aldığımız, yeni başlayanları falan aldığımız grupta. Orada çok güzel satışlar oluyor şu an için. Ben şuna da değinmek istiyorum. Ben bunları e, satış veyahut da prim kazanmak için yapmıyorum. Sadece gerçekten bu işe başlayacak insanlara yardımcı olabilmek için. E, bir de şunu sakın unutmayalım. Biz e, bunları paylaşmak zorunda değiliz. Biz her sorduğunuz soruya cevap vermek zorunda da değiliz. Yani gerçekten bu kafayı yaşayan insanlar oluyor. Yani mütevazi bir şekilde sorularınızı yazdığınızda Instagram'dan ya da WhatsApp'tan bizler dönüş sağlıyoruz. Ama biz bunların mecburiymişiz gibi. Bunların mecburiyetindeymiş. Biz eğitim kurumu değiliz. Gerçekten diyorum. Abi adam yazmış. Niye cevap vermiyorsun? Hayırdır? Yani ben e, inancınız olsun bunda bu soru bunu, bunu da saçma mevzulara kayıyorum ya bu şekilde. Ya bilginiz olsun. Ya bu videoda da biz kalkıp işte ticaret böyle olur, hikaye böyle döner. Adam iki yılını ben kalkıp yirmi dakika sürmeyen bir videoya koyamam, sığdıramam.
Şöyle bir şey söylemedik abi.
Ama başlangıç hikayesi buradan, buradan adam iki yıllık bir dükkan işletme sahibi olmuş. Oradan biçin. E siz de yani do, mesela örnek veriyorum, ben şunu çok önemli. Domatesler bir anda kıpkırmızı çıkmıyor. Bir filizleniyor, bir büyüyor, bir yavaş yavaş ondan sonra hafif hafif kızarmaya başlıyor. E siz de o şu an kızarma boyutunda. <laughs> Ama bir de onu soralım. Pandemide durumlar iyidir inşallah.
Pandemide üç ay kapattık abi dükkanı. Haziran'da açtık.
Borçlar birikti değil mi?
Tabii ki de birikti borçlar.
Ya gel, gel bir de abi ben şunları bile bile insanlar mesela sipariş veriyorlar. Sonra arayıp iptal ediyorlar.
Abi çok kötü. Ya tamam bir.
Yani mesela bende kapıda ödeme var ya bende.
Evet.
Ha.
O çok sıkıntı abi, kapıda ödeme. Ben yapmadım onu kendimde yani. Kapı müşteri yani adrese giriyor, müşteriyi bulamıyor, tekrar bana kargo geliyor. Hem o ürünün e, maliyeti hem o kargo ücretleri.
Ben de geri geliyor ya. Ben de bol bol.
<laughs>
Ben ya ben güveniyorum. Sıkıntı yok. Onlar da onların karakterleri. Çünkü niye abi biliyor musun? Ben Türkiye'nin her yerine gönderiyorum. Yani e, biz şu an Almanya'ya da kargo açtık. Kapıya kadar gönderiyoruz ama kapıda ödeme yok Almanya'ya. Onun da bilgisini vereyim. E, gönderiyorum abi. Ben de fire yüzde yirmi açık konuşayım. yüz koliden yirmi koli iade göre bu çok büyük bir rakam. Ama mesela Ağrı'da kadın hala şeyden e, haberde yani A T M görmemiş insanlar var.
Evet.
Ciddi anlamda hala var yani. Ben diyor oğlum bilmiyorum ki üç çocuğum var gidemem. Yani bana kapıda ödeme gönderir misin? Hani diyor ben gönderiyorum. Ha bazıları bunu uyanıklık yapıp almıyor diyor vazgeçtim. Tamam diyorum. Ama o güzel insanlara o kötü insanlara işte görüp de ben vazgeçmiyorum. Ama sen dediğin gibi ben mesela yirmi koli burada sorun olmuyor. Biz başka müşteriye satabiliyoruz. Çünkü biz Eminönü'ndeyiz. Ama kardeşim Maltepe'de E, örnek veriyorum, burada yüz kişi geliyorsa orada on kişi geliyor.
Tabii ki Ki de abi.
Ben öyle tahmin ediyorum.
Onun piyasasıyla, buranın piyasasıyla yok estağfurullah.
Ha, sakın beni yanlış anlama. Hani sonuçta mesela e, bu binlerce insan izliyor bu videoları. Diyecek ki ya sen gönderiyorsun, bu niye gönderemiyor? Vallahi bu değişik insanlar var böyle.
Yok ben gönderemem abi.
Ben
Dediğim gibi Maltepe benim Maltepe e, tam büyük bir ilçe ama yani sonuçta senin piyasanla benim piyasam aynı değil yani. Burası Eminönü piyasası. Büyük bir piyasa. Onun içinde de
işte adam geliyor burada, diyorum ki al direkt, hani üç liraya satmışsak diyoruz iki buçuk al, sonra sıkıntı yok, işin çözülsün.
tabii.
Gönderiyoruz. Ben Burak'a çok teşekkür ediyorum. Parti kafasını takip edin Instagram hesabında.
Rica ederim.
E, Burak hani e, sana mesaj atabilirler mi?
Tabii atabilirler.
E, yani kafalarında soru işaretleri falan olursa seni arayabilirler mi?
Sormak için tabii ki de.
Yani bir, bir sıkıntı olur mu?
Tabii ki de.
Yani bir gerçekten çok güzel bir insan.
Yok hiç sorun olmaz.
Mesaj atın. E, bizlere de mesaj atabilirsiniz. Yani daha ne diyelim? Yani para kazanmanız için her şeyi yapıyoruz. E-ticarete başlayın. E-ticaret gelecektir diyorum. Kalite asla tesadüf değildir. Doğru mu?
Tabii ki de.
Aha, ben buna çok inanıyorum yani. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla. Bunu paylaşabilir miyim izin olursa?
Paylaşabilirsin tabii.
YouTube'dan paylaşacağım. Instagram'dan böyle bir şey kaydırmalı video yukarı kaydırıp izleyebilirsiniz. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Tekrardan kardeşime teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.